Geçti. Geçti, geçti. Oynatabiliyor musun bacaklarını? Şu, şunu bir alayım. Şu ne? Şunu bir al, al üstüne bak. Sağ ayağım. Bir dakika. Sol oyna. Sol. Sol oynuyor da uyuşma. Tamam, şey, alabiliyor mu? Başka bir şey var mı? Şey mi?
İçeride koyun, içeride.
Ya istersen sen onu al oradan. Al onu, kenarda şuraya sokalım.
Topla Zeki. Gel gel gel. Zeki.
Alacağım, gidecek arabalar.
Hayret bir şey ya. Türkü söyleteceğim.
Onu mu çekiyorum?
Türkü söyleyeceğim abi, ne anlatıyorsun? Duydunuz bana türkü söylettiler abi.
Ha sen de bana kızma.
Tamam.
Çorum Belediye'mizin şehir içi toplu ulaşım hizmetlerini yerine getiren Ulaş A Ş'ye ait olan bir adet araç yolda belki iklim şartlarından, belki şoför hatası, bunun ne olduğuyla ilgili şu anda net bir bilgimiz yok. Trafik ve kaza kırım ekipleri gerekli çalışmaları yapıyorlar. Onları öğrendikten sonra bu konuyla ilgili açıklama yapacağız. Böyle bir kazayı yaşadılar.
İçinde yaralanan dört yolcu ve bir de şoför olmak üzere toplam beş kişi bulunmakta. Bunlarla ilgili muayeneler yapıldı. Herhangi bir hayati tehlike şu anda tespit edilmiş değil. Hastanemizde gerekli tetkik ve tedaviler devam ediyor. Ölümlü bir e, vakanın olmaması bizi sevindirmekte. Onun dışında işlemler devam etmekte.